Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazanan takıma bir tane şöyle bir kupa veriyorlar. Onun nereye koyulduğunu göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada yarın bu güncellemeyi göremeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi size göstereyim o nerede. Arkadaşlar bakın, tam şuraya geldiğinizde, bir dakika, bu arada bizim takım kazandı. Size bir madalya verecek. Alın o madalyayı ve nereye koyulduğunu söylüyorum. Evinizin içine girin. Evet, girelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya tıklayın. Ve sıfır yer çekimine tıklayın. Ve bakın, madalyanız burada. Bu madalyayı istediğiniz her yere koyabilirsiniz. Ben şimdilik buraya koyacağım. Sonra bizim bundan da var. Bunu da koyalım şuraya. Mesela bundan da var. Bunu da koyalım. Şuraya koyalım bunu da. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir şeymiş. Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar sonunda madalyayı bizim takım kaptı. Cidden acayip mutluyum. Şu anda madalyayı bizim takım kaptı. Tı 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 tı. Madalyayı bizim kaptım kaptı. Taktı taktı taktı. Cidden e, biz buraya arkadaşlar düşündüğümüz ne biliyor musunuz? Burası çocuk alanı, tamam mı? Çocuklar burada oynuyor oturarak. Burada da velileri izliyor diye düşündük. Burada da ağaç böyle sergileniyor. Siz de oturup onu izliyorsunuz. Böyle bir yer. Hmm.
Bu arkadaşlar bu madalyanın içinde para da var, çok dikkat edip bakarsanız. Siz artık öğrendiniz.
Ve arkadaşlar hangi madalya olduğunu da göstereceğim. Bu arada arkadaşlar neredeki madalyayı aldık? Size onu da göstereceğim.
Gidiyoruz şimdi.
Bu arada birkaç arkadaşımızın evini de gezeceğiz. Sadece bir göstereyim.
Mesela Beren var.
Arkadaşlar.
Yusuf Selim var.
Arkadaşlar bakın, şuradaki madalyayı biz kaptık. Gösteriyorum şöyle. Zaten otuzda otuz söylüyor. Biz kazandık. Onu da söylüyor. Bakın arkadaşlar, işte tam olarak şuradaki madalyayı biz kazandık. Şimdi de birkaç arkadaşımızın evine girelim. Evet arkadaşlar, ilk önce şu arkadaşımızın evine like atıyorum. Ve evinin içine giriyorum. Giremedim. O zaman şurada bir ev gözüme çarpmıştı. Bu eve hemen like atıyorum. Atsın ve içine giriyorum.
O arkadaşımız çok güzel kurmuş. Girişe de bundan koymuş. Buraya da bir kanatlı domuz koymuş. Sanırım burada bir parkur görüyoruz. Hmm, kapamak içinmiş.
Parkur değil, güneşi kapamış.
Arkadaşlar burada birer tane saniye koymuş. Burada da insanlar izleyecek büyük ihtimalle. Burada da bir arkadaşımız var zaten. Şuraya da gizli bir oda kurmuş. Buraya buradan giremiyorsak buraya şuradan gireceğiz demektir. Evet. Burası odası böyle olmuş.
Ve arkadaşlar çok güzel kurmuş.
Böyle. Evet. Şu odaya da şuradan gireceğim.
Bir şey göstermek istiyorum.
Aa, arkadaşımız örtü yapmış. Bu taktiği ben de biliyorum. Şimdi arkadaşlar e, tepede bir şey göstereceğim. Çıkmak için bunu herkes kullanıyor. Yani o kadar beş yüz beş yüz vermek yerine bu daha kaliteli ama siz bilirsiniz. Öyle daha güzel oluyor. Ama böyle de daha basit ve eğlenceli oluyor. E, üst kata bir şey koymamıştı arkadaşımız. Koyar diye düşünüyorum.
Sanırım koyar. Bu arada arkadaşlar size bug tarzı bir şey göstereceğim. Şimdi ilk önce bu evlerde genelde olur.
Dicle diye biri girdi. Evet. Şimdi baştan gireceğim. Ay. Evet. Bu kimmiş? Maliraç gibi biri.
Burada arkadaşımız çok güzel bir ev kurmuş.
Evet, cidden acayip güzel. Şimdi bu bakı çok şey yapar ama bu arkadaşımız neyse. Pardon, ses geliyorsa.
Gelinim mutfakta.
Çıkalım buradan da. Ve arkadaşlar şöyle
Hello Kitty evi gördüm ben, gitti mi?
ben de gitmiş. Ha, gitmemiş. Merak etme, arkadaşımızın evi kesinlikle bir milyarı geçiyor diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Bir tane daha parkur evi var.
İlk giriliyor mu ona bakacağım yoksa.
Ne Bobby yazmış adına.
Barbie oyunda.
Bobby oyunda.
Arkadaşlar şu anda kim dediğiniz YouTube'a çıkar zaten.
Arkadaşlar Bobby oyunda. Kim oldu?
Tam çıkacak mı? Heh.
Bakın Bobby oyunda. Durun göstereceğim.
Aynı bunu yazmış.
Bobby. Bakın arkadaşlar Bobby oyunda. Gelin şuna bakın. Bobby oyunda.
Mavi takımı seçmiş cidden, o mu bilmiyorum. Giremiyorum.
O zaman Bobby oyunda. <laughs>
Evet, bu oyunda girelim. Bu arada arkadaşımızın giremesek de like atacağım. Şimdi bu eve girelim.
Hmm, böyle bir mutfak olmuş. Çok güzel olmuş. Burada böyle sohbet etmemiz için yapmış ki işte bizi fışkırtan şeyler karşılıyor. Burada erkek yatağı mı koymuş? Burada da kendisi var zaten. Bunu da çıkış yası olarak kullanmış. Da
İyi olmuş yani.
öyle diyebilirim. Bu arada senin takımın kazandı. Yani bizim de kazandı. Ya neden beş tane almayıp iki bin lira veriyorsunuz?
Ya belki o güncelleme olmamıştır. Ben anlasana şunu.
Arkadaşlar şimdi size bay baylarımızı edelim ve gelelim. Hepinize bay bay.